Beni sevdiğini söyle.
Bizim görevimiz evinde çalıştığımız insanların kirli çamaşırlarını yıkamak. Ortaya dökmek değil. Kızını hiç tanımıyorsun, ben aptal değilim. Sen de hayatı hiç tanımıyorsun Çiçek Hanım. Zaten hangi aşık hayatı tanımış ki? Nereden biliyorsun? Sanki aşık oldun da. Gerekirse kızımı kendi ellerimle mezara koyarım. Gene de abinin yanına yollamam.
Ay aman Atiye takıntısı ne acaba? Çok istiyorsan kızına o analık yapsın. Sana da karılık yapar belki.
Abla benim başıma neler geldi. Çok acayip şeyler oldu.
Anneciğim, Çiçek'le biz sevgili falan değiliz.
Peki Çiçek'in bundan haberi var mı?
Ben sıradan biriyim. Keşfedilecek bir şeyim yok.
Derin o videoyu sana gönderdiğine göre sende kesin bir şey var. Onu bulacağım işte.
Hizmetçiler yeni bölümüyle cumartesi akşamı Kanal D'de.